E, konuş da Cumhurbaşkanımız konuştu. İsteklerinizin hepsini yerine getireceğim dedi.
Allah bin kere razı olsun ondan.
Tabii.
Allah razı olsun.
Tabii hepimiz alkışladık.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Ha, şimdi e, yetmiş seksen haneli köye Cumhurbaşkanı'nın gelmesi özellikle gurur.
Ee, değil mi?
Allah bin kere razı olsun ondan.
Allah başımızdan eksik etmesin. Sizlere çok geçmiş olsun. Sizin için
Sağ ol.
Ama onu tutuyorlar,
Allah biz evet evet.
yapabileceğimiz ne olursa numaramızı bıraktık.
tuttular, Tayyip'i kazandırdılar burada.
Burada Tayyipçiyim.
O da burayı bak destekledi.
Ha.
Yani.
Tabii Tayyip'i
Allah razı olsun.
Burada Tayyip'i kazandırdık.
kazandırdılar burada.
Şey olarak var hani yiyecek içecek geliyor geliyor çöp yani.
Az önce onu gördüm.
Çöp çöp bak caminin ora.
Evet çöp gelen giden geçen yani
Ee, gördüm.
Caminin oraya.
yazık yani günah.
Yemekten çok e, maddi olarak destek verilmesi gerekiyor. O
Ha.
Tabii tabii.
evlerin bir an önce yapılması
Valla gelen öyle diyorum
Tabii.
için sanırım.
hani maddi destek herkesin daha çok ihtiyacı var.
Evet.
Hani yiyecek içecek geliyor ama orada güneş çünkü şey yok.
Çok, çok.
Evet, evet, evet.
Dolap yok, bir şey yok, hani
Ceyran yok.
Ee, elektrik gelecekmiş bu akşam ya da yarın
elektrik yok.
İnşallah, inşallah.
öyle söylediler ama e, elektrik geldiğinde evde dolap var mı?
Var,
Var.
Çalışacak mı?
Evde
Var.
var, var.
Heh,
dolabımız var bizim hani bizimki şükür yani
Bizim
tamam.
yani evimiz hani
Var, var.
bizim şeyde
yukarıda hasar var ama dolabımız çalışır, sıkıntı olmaz.
Hı hı. Tamam.
şimdi altlar e, mallar yanık yandı.
Bizim alt yandı yani yukarılar falan şey duvarlar patlak.
Alttan samanlar yandı. Yukarıya e, pencereler, duvarlar patladı ama içinde yanan yok.
Duvarları patlaktı.
Yukarı katta.
Çok şükür öyle hani beyaz
Dışarıdan
Yani öyle bir
eşyamızda falan bizim hani
Geçmiş olsun.
şeyimiz yok.
başkasına göre beyaz eşyamızda falan bir sıkıntı yok yani.
Ha, onda sıkıntı yok.
Şey hayvan falan var mıydı
Vardı.
Var.
amca?
O işte bir tane annemin ineği vardı. O
yandı.
O da budala girdi.
gözü gibi baktı. O şey yavrusuyla beraber hani karnında yavrusu da varmış. O şey oldu. İşte en üzücü o.
O gitti.
Ha bağımız, bahçemiz, zeytin ağaçlarımız yani bayağı bir hasarımız çok ama evde de çok.
Bak, zeytin ağaçlara bak.
İşte maddi destek daha önemli bizim için de. Ya bir an önce evimiz yap yaptırırız yani.
Herkes için
Devlet
Herkes
geçerlidir abla.
Evet.
için bir bizim değil yani. Çünkü hani yazık o dışarıda gelenler hani
Evet.
Olmayan bir şeyini alır.
yazık günah yani. Hani ama dışarıdan gelen ne bilsin bunu?
Doğru doğru.
şimdi dün Cumhurbaşkanımız geldi.
Çok doğru söylüyorsun.
Olmayan
Yüzde kırkını devlet karşılıyor.
Evet, evet.
Yüzde altmışını da iki sene hiç ödemeden
Ha. Ha.
Hmm.
yirmi yıla bölüyor hiç faizsiz.
Evet.
Allah izin verirse.
Hmm.
İnşallah, inşallah.
Hepsi çözülecek inşallah. Allah'ın izniyle.
İnşallah, inşallah bir an önce çözülse gerçekten hani yazık herkes
İnşallah.
Ya değil.
çok zor.
Gön, gönlünden ne geçerse milletten de yardım toplamış.
Toplamış.
Pak, pak, e, zarf, zarflara katmış üç yüz, iki yüz şeyinden gönlünden ne geçerse zarfı e, görerek, afetçileri görerek ta, ta, ta şey etti, dağıtımını yaptı. Herkesin kendine vermek üzere, öyle rastgele değil.
Evet.
Herkesin yangın e, afet olanlara isminle İbrahim Okutan mesela ben.
Evet.
Tamam mı, al. Hanımın şeyine, hanıma da aynı veriyorum. Bir evde kaç kişiyseniz ona göre zarf veriyorum.
Evet.
Oradan e, parayı öyle toplayın.
Yani şu an e, biz gezdik caminin bahçesinde, e, köyün girişinde hem su hem e, çok fazla gıda var.
Ha. Ha. Ha.
E, gerçekten bütün Türkiye bu anlamda el ele
Çok gelen.
Ya ne derim bak, biz burada, bir burada ben, ben tanışlar getiriyorum, bu işi yapıyorum.
vermiş. E, herkes ulaşmak için çabalıyor.
Biz iki tarafımızı bildiğimiz için paketliyoruz.
Evet.
Benim kız da e, Evrenseki'den
Evet, paketleyip hani yardım olsun
Evet.
paketleyip
diye biz de
Evet.
ya buradan
evde bir yardımımız olsun.
Evet.
paketleyip çocuğu geliyor,
Çünkü hani yere konduğu zaman onlar
Tabii tabii
şeyi geliyor, onlara
gidiyor zaten. Ama
bozulacak bile,
da
en güzel,
bozulacak bile.
veriyoruz yani.
en güzel hani maddi yardım, en güzel maddi yardım
Ama orada ne olduğu belirsiz.
Çok doğru
buraya.
O, onu otuz üç sene oldu bırakalı.
söylüyorsunuz.
Maşallah.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Gelir, gelir.
Tabii.
Evet, en güzel maddi yardım.
Ee, biz elimizden geleni yapacağız. Ee, söylediğimiz gibi e, caminin yapımını üstlendik. Allah nasip ederse camiyi
Tabii.
İnşallah Allah
yaptıracağız.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Onun haricinde de e,
En iyisini.
İşte benim dediğim e, ha, maddi
Isparta'dakilere maddi yardım konusunda
Evet.
yardım konusunda para yardımı daha bulundum.
evet e, duyuruda bulunacağız. E,
Ta, para yardımı daha oraya içer ad, şeye.
evet.
Yaşlı adamlara ne oraya içer?
Doğru
Yani.
Ha, orada burada gıda götürüp de camiden gıda götürüp de altmış, yetmiş, seksen yaşında adam evine gıda götürür mü?
söylüyorsunuz.
Gittiği
Evi var çünkü.
Ev kalmamış zaten.
yere evi yok. Evi
Ev kalmamış.
Olmamış evi yani.
kalmamış ama gittiği yere götürebilir mi?
Evet.
Allah devletimiz büyük.
Doğru. Doğru.
Ha.
Devletimiz hepsinin hakkından gelir inşallah.
Allah devletimize zeval vermesin.
Allah
Daha
Dün e, Cumhurbaşkanımız
devletimize zeval vermesin.
İnşallah başımızdan
gelmiş.
Cumhurbaşkanı dün konuştu.
eksik etmesin.
Allah razı olsun.
E, amin. Allah başımızdan eksik
Ha.
Evet, evet, sağ
etmesin.
E, konuş da Cumhurbaşkanımız konuştu.
olsun.
İsteklerinizin hepsini yerine getireceğim dedi.
Allah bin kere razı olsun ondan.
Tabii.
Allah razı olsun.
Tabii hepimiz alkışladık.
Geçmiş
Allah razı olsun.
Ha, şimdi e, yetmiş seksen haneli köye Cumhurbaşkanı'nın gelmesi özellikle gurur.
olsun. E, değil mi?
Allah bin kere razı olsun ondan.
Allah başımızdan eksik etmesin. Sizlere çok geçmiş olsun. Sizin
Tamam.
Ama onu tutuyorlar,
için yapabileceğimiz ne olursa
Evet, evet.
tuttular, Tayyip'i kazandırdılar burada.
numaramızı bıraktık.
Burada Tayyipçiyim.
O da burayı bak destekledi.
Ha.
Yani.
Tabii Tayyip'i
Allah razı olsun.
Burada Tayyip'i kazandırdık.
kazandırdılar burada.
Bakın yangını, depremi, seli.
Evet evet. Evet.
Şu anda insanlar can havliyle yardımcı olmak istiyorlarken e,
Ya
Yardımı.
gönderdiklerini göndersinler.
abla şimdi bak muhtarın burada ilk yangın günü teyzem oldu zaten muhtarın hanımı. Buyur.
Yok yok lütfen.
Hayır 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 canım öyle şey olur mu?
Lütfen başkanım olur mu?
Hayır canım öyle şey mi olur?
Yok yok şurada da başlasın.
Teyzem öldü, eşi öldü. Adamın hem eşi öldü hem yangın var. Bürokratlar ona göre, ben sizi görüyorum birkaç saattir burada. Ona göre gelen gelen adam cenazesiyle mi uğraşsın? Bürokratlarla mı uğraşsın? Gelen gıdayla mı uğraşsın? Samanla mı uğraşsın? Yem ile mi uğraşsın? İnsanlarla mı uğraşsın? Adam. Şimdi gerçekten çok zor.
Karıştı kaldı.
Gelen gıdanın haddi hesabı yok. Haddi hesabı. Ya adam bir tır kamyona şey sarmış gelmiş. Kavun. Adam kendi indirdi bunları buraya. Abi ikisi yeter, burada kimse yok diyorum. Yiyin diyor. Ya ben neye kaç kavun yiyeceğim ben? İnek miyim ben? İnek de yok burada, ineğe versin. Yani buraya gıdaya gerek yok.
Yok ya, gelen gıda hep telef.
Sen Mustafa işte numarasını ver de.
Vereyim.
Efendim?
Aslında şimdi bak. Sizin bu tür
Para, başka bir şey yok.
Ne getirelim?
Ben şimdi yukarıları gezdim geldim tamamen.
burada tabii ya. Gördün değil mi abi?
Bütün insanlar beyefendinin söylediğini söylüyor. Bakıyorum sekiz on tane kavun, böyle on beş yirmi tane su, termos, ikişer tane tüp.
Su. Suyu da böyle yarım içiyoruz.
Tüpü vermişsin, yatak yorgan vermiş de. Bu insanlar nerede yatacak?
Bir daha içimine sıcak oluyor.
Yatacak yer yok.
Ya demin gördüm ben.
Atıyoruz, o da telef oluyor. Üzülüyorum vallahi ben hazır sulara bu.
Karşı, karşı e, komşunun Giresun'dan arabasını alıyor camiden karşı köyden.
O yardım da çok iyiydi. Aslında para her şeyden iyi tabii.
Geldiği köy yok mu aşağı mahalleden?
Hı.
Orada da var mesela şey yardım. Adamı alıp götür. Kardeşim gerek yok. Bir çuval beş kilolu bir bulgur parası. Bulgur kaç lira? altmış lira. altmış.
Yardım yapılırsa insanlar ihtiyaçlarını alırlar kısmını söylerseniz biz de
Tabii.
Evet, evet.
yayınlayalım bunu.
Tamam.
Şimdi yangın neyle ilgili?
Çünkü buradan insanların.
Yangın neyle ilgili olduğunu bilmiyoruz zaten. Yani ben Manav
Kaç saat kaçta başladı bu amca? Nereden hissettiniz bunu?
Öğle, öğlen başladı.
Öğlen başladı. Öğlen
on,
Evet, öğlen başladı.
saatlerinde.
on bir T L.
Öğlen saatlerinde.
on öğlene varmadı. on bir T L. Orada e, şey başladı. elli kilometreden yarım saatte buraya geldi. Yarım saat.
Yarım saatte elli kilometreden buraya.
Yarı elli kilometreden buraya geldi. Hiç o, e, ben yetmiş bir yaşındayım. Daha böyle afat görülmedi. Yangın görülmedi hiç.
Evet, evet.
elli kilometreden yarım saatte bu civarın komplesini yaka, yanar mı? Yandı işte. Adam e, şey ekipleri boşaldın evinizi dedi, çıkarttı zaten oraya jandarmaları koydu, şeyleri, polisleri. İçeriye dışarıya ben döndüm, Manavgat'a vardım döndüm ama buraya ulaşmak ulaştırmadılar. Çünkü yangın ya elli metreden elli kilometreden yarım saatte buraya köye girmesi. Bak şimdi iki tane e, biri Al, İstanbullu, bir Alman, biri karısı Alman. Şu karşıda bizim depo var, su, su deposunu.
Evet, evet.
Orada bulundu, şimdi onu götürdüler. Drone mu bir şey var o. O buluverdi şimdi. Dem, ha, drone.
Drone.
Drone, drone buldu.
Havada uçan.
Bugün bu, o, dünden saldılar bunu.
Kayıp mıydı? Adam kayıp mıydı?
Hayır.
Adam şimdi arabasının anahtarı orada kalmış.
Evet.
E, ara, arabası açık. E, motosikleti şeyde yanmış, orada kalmış. Adam yok piyasada.
Yangını çıkaran kişi mi?
Yok.
Değil, değil yani.
Yangının içinde kalan bu.
Kalan, kalan yangının
Yangının içinde kalmış, bu
Ha, kalan.
içindeki kişi.
kaybolmuş. Kimse bulamıyormuş bunu.
Kaybı ha dediği o.
Kimse bulamıyormuş bunu.
Ha.
Daha demin demin bulundu değil mi?
Demin bulundu tabi.
Demin drone'la bu bulunmuş.
Drone'la bulundu.
Nerede bulunduğunu biliyor musun?
Biliyorum tabi canım.
Nerede bulundu?
Bu e, kalemler su deposunun üstün, üstünde saklanma değil, o gidememiş orada, bastırmış ateş.
Oralarda bir yere saklanmış. Kendi.
Yangın çıkınca kalmış içinde.
Bu su şeyine mi girmiş?
Evet.
Yo, suya
Su, su,
Su, depo, su deposunun içine
girme.
su deposunun içine mi girmiş?
saklanmış. Evet öyle diyorlar.
O içine saklansa nasıl yanacak?
Üstüne dal devrilmiş ya, bir şey
Üstüne bir şey düşmüş.
Ha?
devrilmiş. Alman öyle diyor. Üstüne odun devrilmiş.
Yo, üstüne değil, o öyle değil. O oradan çıkamayıp o üstüne yağ, şey bastırmış.
Allah Allah. Çok geçmiş olsun amca. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun, Allah
Devlet
Çok.
yardımcınız olsun.
Yani size daha çok nakdi yardım ihtiyaç.
misliyle yardımcı olur size.
Evet.
Ben
Ankara'da bir abi Ankara'da geçti. Caminin bütün dış cephesini, içini, halısını, boyasını, badanasını hepsini ben üstlendim. Kardeş suları alın, şuradan suları alın, oradan sağa dönün aşağı.
Evet.
Böyle böyle dedim. Bir arkadaşım benim üstlendi ama ben sizden istedim, tamam ben yaptıracağım derseniz şunu şuna bunu buna değil. Tek abim her şeyini üstleniyorum, yarın tamamen ustalarım gelecek yapacak.
Yarından için.
Yarından için.
Yarın gelmeyecek.
Eğer bir aksilik olursa ben Rıfat abimden devamlı irtibattayım ama Allah razı olsun.
Ulaş, bize ulaşsınlar, biz artık şey yapalım.
Biz yaptıralım eğer e, öyleyse biz
Allah razı olsun, sağ olun. Teşekkür ederim. Köylerimizde on beş ev misal ee, şeyden barajın içerisinde hakeza yanan yerlerimiz var. Güzelyalı köyümüz var. Güzelyalı köyünün yanında Akışlar diye bir mahallesi var, ora var. Değirmenli mahallemiz var. Saraçlı var.
Şimdi hocam
Belenovası var. Aksaz var. Karaöz var.
sen buraları iyi biliyorsun.
Evet.
Senin numaranı da alalım.
Evet.
Şimdi hakkaniyet çerçevesinde
Evet.
Yani şimdi ben kendim Allah razı olsun ha şimdi ben yirmi altı yıl oldu buraya geleli.
gelen şeyleri doğru kişilere iletmeniz adına. Ha.
on beş yılım benim öbür tarafta geçti. Irmağın öbür tarafında.
Hmm.
Yani o taraftaki bir de müftülükte çalıştım on sene. Bütün köylerin hepsini. Yani oradaki bizim Konya yolumuzdan bu tarafta, yani doğuda Konya yolu, batıda Serik. Bu sınırda elli kilometre enin uzunluğunda yirmi kilometre enindeki bir yerimiz yani.
Bu arayı hep bilir bu. Hep bilir.
Şu anda söylenen en son bu çıktı mı bilmiyorum. iki bin üç yüzlü yanan ev.
O kadar var mı ya?
Vardır.
Sadece benim köyümde yüz tane. altmış beşi tamamen, otuz beşi kısmen. Kısmen dediğim evde bu ev, bu evde de oturulmaz.
Oturun.
Yani sadece de duvarları kalan. yirmi altı ev yazdım. İlk gün Şehircilik Bakanlığı'ndan buradan başladım. Yukarıda sadece iki tane İngilizlerin villası, bir Ahmet Boz diye bir abinin evi, belediye başkanının evi, yanında da iki kardeşin evi vardı. yirmi altı evden sadece de onlar sağ. Benim yazdığım bölgede, afette. E bu, bu taraftan gittiğimizde sadece bu iki ev sağ. Yani bu iki eve bir şey olmadı. Onun tamamı.
Yandı.
Yandı. Yüzde yüz.
İçinde hep
Bu altmış beş evimin hepsi içindeydi.
içinde insanlar var.
Hepsi içinde oturuyordu.
Kalemler Köyü burası değil mi?
Kalemler Köyü. Çıkarken Ahmet abim böyle çıktı. Yani alabilecek bir şeyimiz yok.
Hocam kaç tane hayvan telef oldu burada?
Şu anda yüzü aşkın, yüz diyeyim ben. Mehmet Uysal diye bir arkadaşımızın yirmi tane büyük baş, yirmi beş kadar küçük baş. Şu anda da kayıp kırk beş, kırk kırk beş tane de buzağısı kayıp.
Kayıp var, kayıp.
Kayıp var. Ondan sonra Mehmet Bayat diye bir abimizin e, kayıp olanı var. altı tanesi yandı. Öbür taraftan Nabi abimin kaç tane? yirmi beş otuz kadar o mahallede büyük baş, küçük baş var. Aleykümselam. Tamam abi.
Buyurun.
Yani e, şu anda her şey net şey oldu.
Gün, gün geçtikçe de net, netleşir.
Gün geçtikçe daha da
Daha
Daha da netleşir.
netleşir.
Şu anda
da evet,
Evet, evet,
He, şu anda bizim en büyük sıkıntımız burada ikamet sıkıntısı, ikamet sorunumuz.
görebildiklerimiz.
Hani e, Ahmet abim evladının yanına da gitse de ya kaşını karartacak
Tabii canım. Kendi evi
Olmuyor abi.
değil de ama burada bir
gibi olmaz. Olmaz.
şu anda yurtta barınıyor değil mi?
konteyner koy.
evet.
Buyur.
Vatan, buradaki vatandaşların hepsi yurda taşındı. Yurda taşındı.
Yok, yurtta değil. Yurtta hiç yok. Hepsi akrabalarının yanında yani.
Yakınlarının, akrabalarının yanına gitmişler. Anladım.
Bizim köyümüzde yurtta kalan hiç yok.
Peki e, bu gelen yardım eşyalarının dağıtımı kontrollü bir şekilde olabiliyor mu?
Ya şimdi e, mümkün olduğu kadar yapabildik de öyle bir kontrolsüz şekilde geliyor ki zaten en büyük sıkıntımız bu.
Evet,
Siz e, içinizden geldi gönderdiniz. Ben gerekli yere ulaştıramadığım için o vebalden kurtulamıyorum. Geldi gıda geldi, hepsi ekmekler geldi.
Ha.
Ben bu ekmekleri kime vereceğim?
Bozuldu.
Yani yiyecek köpek dahi kalmadı köyümde.
evet.
Şimdi yani ben günübirlik gıdalara ihtiyacım yok. Neden? Çünkü onu muhafaza edebilecek bir imkanım yok.
Bozulacak şeylere de ihtiyacın yok.
İmkan yok.
Evet.
Tabii günlük burası sıcak.
Evet.
Sanırım su ihtiyacı da belli bir süre yok.
Ya su zaten burası üç tane yerde şey.
Bir süre sonra
Onların hepsi hepsi kıyafet. Orası.
Sabah geleceğim. Bir şey varsa gelecek.
çok geçmiş olsun. En azından sizlerin canı sağ olsun.
Abdurrahman amcama çok selam söyle.
Kimsenin başına gelmez. İki kişi kaybımız var. Ama tabii eli yanan, kolu yanan, yüzü yanan var.
Geçmiş
Ya o kadar o kadar
Şu caminin oraya bir, bir takım bir şeyler gelmiş. Onlardan biraz alalım. Senin oraya götürelim. Bir daha gelecek, tamam mı?
Tamam ya.